Haftalık en çok düşen hisseler. iki bin yirmi bir yılı borsamız için maalesef iyi gitmiyor. iki bin yirmi yılındaki getirisinden bir hayli uzak olan borsamızda haftalık en çok düşen hisseler ciddi kayıplar yaşattı. yüzde kırklara varan kayıplar ne yazık ki borsa yatırımcısına hayal kırıklıkları yaşatmaya devam ediyor. Haftalık en çok düşen hisselerde kayıplar en fazla turizm, sigorta, ulaştırma, elektrik ve gayrimenkul sektörlerinde oluştu. Bankaların ise tarihlerinde görmedikleri kayıplar maalesef bu haftada devam etti. Dünya borsaları yeni rekorlar tazelerken bizim bu durumda olmamız ciddi endişeler yaratıyor. Umarım en kısa sürede borsamız eski kazançlı günlerine geri döner. Haftalık en çok düşen hisseler ile ilgili kısa detaylar aktaracağım. İçeriğimi beğenerek bana desteklerinizi iletebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Ayrıca burada belirtmiş olduklarımın bir yatırım danışmanlığı kapsamında nitelendirilmemesi gerektiğini belirteyim. bir. Ütopya Turizm. Yıl içerisinde kırk dokuz T L'leri gördükten sonra hızlı bir düşüş yaşayan Ütopya hisse senedi bu haftada düşüşüne devam ediyor. Yatırımcısına yüzde kırklık bir kayıp yaşatan hissenin yüzde kırkı halka açıktır. Yakın izleme pazarında işlem görmeye başlaması bu kayıpları doğurmuştur. iki. Türk İlaç ve Serum. Haftalık en çok düşen hisseler sıralamasında ikinci konumda yer alan Türk İlaç Serum bilindiği gibi çok yeni halka arz olmuştur. Tavan tavan gittikten sonra kar satışlarının yaşanması nedeniyle bu hafta yüzde yirmi yedilik bir kayıp yaşamıştır. Halka açıklık oranı yüzde kırk dört olan hissenin F K değeri yüz yirmi bir gibi çok yüksek seviyelere çıkmıştır. Şirketin öz sermaye karlılığının yüzde otuz bir olduğunu belirtelim. üç. Sönmez Filament. Haftayı yüzde yirmi dörtlük bir kayıpla kapayan Sönmez Filament hissesinin halka açıklık oranı sadece yüzde altıdır. F K değeri yetmiş dörtlere çıkan hissenin F D FAVÖK değeri ise üç yüz altmış dokuzlara çıkmıştır. Şirketin öz sermaye karlılığı yüzde on beş, net kar büyüme oranı ise yüzde doksan beştir. Yıllık net kar marjı ise yüzde dört yüz elli beş gibi müthiş bir seviyededir. dört. Formet Çelik Kapı. Haftalık en çok düşen hisseler arasında yer alan Formet yüzde yirmi üçlük bir kayıpla haftayı tamamlamıştır. Halka açıklık oranı yüzde elli altı olan hissenin F K değeri elli yedi olmuştur. Hissenin yıllık değişimi ise sadece yüzde yedidir. Şirketin net kar marjı da sadece yüzde dört nokta kırk beştir.
beş. Edip Gayrimenkul Yatırım. Yıllık getirisi yüzde yüz üç olan Edip Gayrimenkul hissesi bu haftayı yüzde yirmi birlik bir kayıpla kapamıştır. Halka açıklık oranı yüzde kırk iki olan şirketin otuz sekiz nokta kırk beş milyon T L'lik bir zarar açıkladığını belirtelim. Şirketin net borcu da geçen yıla nazaran yüzde kırk iki artış göstermiştir. Haftalık en çok düşen hisseler arasından portföyünüzde bulunan hisse var mı? Var ise hangi hisse olduğunu ve gelecekteki beklentilerinizi lütfen açıklayınız. Görüşleriniz benim için oldukça önemli. Umarım en çok düşen bu hisselerden yakalandığınız olmamıştır.